Kemale eriyorum. Ya şurada dört beş sene daha çalışırım, ondan sonra giderim. Ben kalmam burada. Nefret ediyorum. Kalmak istemiyorum zaten.
E, çalışmaktan ve işten, bu sektörden mi?
Her şeyden sıkıldım. Evet, her şeyden sıkıldım. İnanın sıkıldım. Çok sıkıldım.
Yüzün falan değişiyor bahsederken böyle.
Evet, trafikten sıkıldım, insanlardan sıkıldım, insanların kötü kalbinden sıkıldım. Her şeyden sıkıldım.
Efendim selamlar. Fatih Ürek hayata gözlerini yumdu. on beş Ekim'den beri yoğun bakımdaydı. Kalp krizi geçirdi ve daha sonra toparlayamadı. Ölüm haberi geldi. Allah'tan rahmet diliyoruz Fatih Ürek'e. Öncelikle bir Fatih Ürek kimdir'i biraz özet geçelim. Ardından hemen arkasından başlayan bana göre son derece çirkin yaklaşımları da aktarmak istiyorum ve kınamak istiyorum da her şeyden önce. Fatih Ürek elli dokuz yaşındaydı hayata veda ettiğinde. Erzurumlu bir ailenin çocuğu. Üç kız çocuktan sonra dünyaya geliyor ve babası kasap, babası e, kurbanlar kesiyor Fatih dünyaya geldiği zaman. Annesi de Fatih Sultan Mehmet'i rüyasında gördüğü için ismini Fatih koyuyor. Oradan. Ardından Bursa'ya taşınıyorlar. Baba iflas ediyor. Bursa'ya taşınıyorlar. Bursa'da Fatih'in e, tiyatroya olan ilgisi dikkat çekiyor. E, Bursa Devlet Tiyatrolarına giriyor. Orada oynuyor. Daha sonra sahnelere geçiyor. Şimdi Fatih Ürek bir şov sanatçısıydı. Sahnesine gidenler bilirler, çok eğlendiren, güldüren, her şeyden önce insan olarak da yakın çevresinin çok sevdiği bir insandı. Bir insanı niye seversiniz? İyi insandır. Bu yüzden seversiniz. Başka hiçbir sebepten dolayı sevmezsiniz. Ama Fatih Ürek ölür ölmez hemen ardından inancı neydi? Nasıl gömülecek? İşte absürt hareketleri olan bir gazete manşet atmış. Absürt hareketleri olan Fatih Ürek hayatını kaybetti diyor. Ne absürt hareketi vardı Fatih'in mesela? Yani ne absürt hareketler görüyorsunuz? Bir yılan dansı, bir nelerini, yani bunun bin kat Fatih Ürek'ten ben e, çok anormal bir, tuhaf bir hareket görmedim. Her şeyden önce Fatih Ürek kendini muhafazakar tanımlayan bir insandı. Evet, bu şimdi size tuhaf geliyor olabilir. Yakından tanıyanlar bunu çok iyi biliyorlar. Muhafazakar tanımlardı. Dikkat ederdi hareketlerine. Absürt hareket dediğiniz hareketler Fatih Ürek'te yoktu. Çok daha absürtlerini gördü bu ülke. Çok daha tuhaflarını gördü. Benim Fatih Ürek'te en takdir ettiğim yanı göründüğü gibi bir adamdı. Yani rol yapan, kameraların önünde oynayıp da muhteşemi oynayıp da kamerasının, kameranın arkasında pislik olan bir sürü insan tanıdım ben. Fatih Ürek öyle bir adam değildi işte. Fatih Ürek iyi niyetli, iyi kalpli, zaten videoda da söylüyor. Şimdi çok güzel bir söz vardır ya, iyi niyetli insanlar için, iyi kalpli insanlar için bu dünya cehennemdir diye. Fatih Ürek zaten kötü kalpli bir insan olsa kötü insanlardan rahatsız olmaz.
Kendisi de aynıdır çünkü. Rahatsız olmasından bile Fatih Ürek'in aslında kalbinin ne kadar güzel olduğu belli. Yardımsever olduğu herkes tarafından biliniyor. Şimdi Fatih Ürek'le ilgili tabii ki Müslüman. Tabii ki Müslüman. Hala bunu sorguluyorlar. Yani bunu ya bir de e, insanların inancını sorgulamak arkadaşlar bize mi düşer ya? Yani bize mi düşer? Bunlar Allah'ın işi değil mi? Ha ne olursa olsun inancı, ki Müslüman Fatih Ürek İslami esaslara gö- göre gömülecek elbette. Yani yardımcısı anlatıyor. İşte zemzemle diyor yüzünü yıkadım vesaire. Belli yani inancının ne olduğu. Bir de bu bize mi düşer? Bizi ne ilgilendirir? İnsanların ahlakı, insanların bize verdiği zarar ya da fayda. Şimdi diyeceksiniz ki şöyle diyenler de olabilir. <clears throat> Bizde bir inanç vardır ya, ölünün arkasından konuşulmaz, konuşulursa da iyi konuşulur. Ben ona inanmıyorum hiçbir şekilde. Ölünün arkasından yani iyi insansa iyi konuşurum. Kötü insansa kötü konuşurum yani. Doğru yaşasın, düzgün yaşasın, ben de iyi konuşayım öldükten sonra. Aynı şey benim için de geçerli, sizin için de geçerli. Geçtiğimizde bir dost sohbetinde geçmişten birisiyle ilgili konuştuk. Sevmediğimiz bir insandı. Rahmetli olmuş. Yine Allah rahmet eylesin. Ama millete eziyet etmiş, sıkıntı vermiş, her zaman problem olmuş, milleti üzmüş, insanları ekmeğinden etmiş bir adamdı maalesef ki. E arkasından şimdi ben bunun öldü diye arkasından güzel mi konuşacağım? Düzgün yaşasaydı da düzgün konuşsaydık. Yani ona inanmıyorum ben. Ölünün arkasından güzel konuşulur. Ya da ölünün arkasından iyi insansa iyi konuşulur. Kötü insansa. Niye o zaman Allah hakkınızı helal ediyor musunuz diyor. O zaman her ölenin arkasından hak helal kabul edilseydi. Öyle bir şey var mı? Yok. Yani o yetkiyi bize vermiş kullara. Ya helal et ya etme. Etmeme hakkım da var benim. Şu anda söylediklerim Fatih Ürek öldü, aman güzel konuşayım diye değil. Gerçekten Fatih Ürek'in iyi bir insan olduğunu bildiğim için. Kalbinin güzel olduğunu bildiğim için. Fatih Ürek iyi bir insandı. Şimdi üç buçuk aydır yaklaşık zannediyorum yoğun bakımdaydı. Ben bazı ölümlere, ölüm adı bir kere soğuk. Her zaman rahatsız eden bir kelime ama bazı ölümlere kurtuluş olarak bakarım. Bencil düşünmemek lazım. Yani üç buçuk aydır yoğun bakımda ne çektiğini o biliyor. Bazı ölümler kurtuluştur. Ben Fatih Ürek'in kurtulduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir söz vardır ya büyüklerimizin söylediği. Allah'ım iki iyilikten birini ver derler. Ya iyileştir ya da yanına al. Allah'ın takdiri. Demek ki iyileşmesi mümkün değildi. Yıllarca çünkü yatakta kalan, yıllarca bakıma muhtaç, yıllarca bitkisel hayatta yaşayan, acılar çeken insanlar var. Fatih Ürek'in Hakk'ın rahmetine kavuşması kurtuluştur. Benim düşüncem bu.
Bu tip her türlü olayda da aynı şeyi düşünüyorum. Yadırganabilir bu söylediklerim. Rahatsız edebilir ama bencilce olduğunu düşünüyorum diğer davranışın. Yani yeter ki yaşasın ama ne halde yaşarsa yaşasın. Ben elini tutabileyim gidip de. Çok bencilce bir davranış. Fatih Ürek ağır bir rahatsızlık geçirdi. Kalp krizi geçirdi. Üç buçuk aydır yoğun bakımda. Bitkisel hayatta. Ne çektiğini kendi biliyor. Allah kurtarmıştır. İnşallah taksiratını da affetsin diyelim. Arkasından da yani inançla ilgili falan şunla bununla konuşmalar yanlış arkadaşlar. Sizi hiç ilgilendirmiyor, bizi hiç ilgilendirmiyor insanların inançlarını. Belki sizden daha kıymetlidir Allah katında, bunu bilemeyiz ki. Bunu kimse bilemez. Ama ben Fatih Ürek'i yakınlarının da anlattığına göre öyle vıcık vıcık bir tip olmadığını, son derece ciddi bir insan olduğunu, yardımsever olduğunu, iyi kalpli olduğunu, asla kötü niyetli olmadığını herkesten yıllarca duydum. İyi insanmış. Gerisi hikaye. Benim düşüncem bu. Yardımcısının e, açıklamalarını vereceğim şimdi. E, neler yaşanmış? Üç tane kız kardeş, hatta yeğenini kendisi okuttuğu söyleniyor. E, ve doktor olduğu söyleniyor. E, çok da yardım edermiş ailesine. O annesine çok düşkün olduğu herkes tarafından biliniyor. Yardımcısının açıklamalarıyla da bu videoyu sonlandıralım. Allah'tan da bir kez daha rahmet dileyelim. Hoşça kalın.
Sevgili Fatih Ürek'i yaklaşık on dokuz kırk sularında dört buçuk aylık uğraştığımız uzun bir süreçten sonra maalesef ki kaybettik. Hepimiz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Allah onun mekanını cennet eylesin.
Son gören de çünkü siz oldunuz galiba.
Yanındaydım. Ee, zemzem suyunu ben içirdim. Yüzünü yıkadım. Ee, bebek gibiydi zaten, sağ olsun uyuyordu. Sevgili Nurgül abla da yanımdaydı. Ablaları bu arada.
Bugün de kızımın nikahı vardı. Nikahta öğrendik. Yeğeninin e, hemen buraya geldik. Söyleyecek bir şey kalmadı. Sevenlerin başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun.
Pazar günü ikindi namazında kaldırmayı planlıyoruz Levent Camii'nde. Herkesi bekliyoruz dualarıyla beraber. Tüm sevenlerine ve tüm Türkiye'ye başsağlığı diliyorum.